Bak bak ne geldi, Derya kuzusu yatıyor burada. Vallahi arkadaşlar kutusu bile kaliteli, marka olunca böyle oluyor işte. Hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Çok heyecanlıyım. Yıllar sonra tabii ki anılarımı anlatacağım ama öncelikle bunu paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, ürünüm Rollerblade Zetrablade. Şöyle göstereyim sizlere. Tamamen kadın için tasarlanmış. Zaten burada V yazıyor. O yüzden kadın için olduğunu anlayabiliriz. 23,5 santim. Ayağımın santimine göre almaya çalıştım. 37 numara inşallah olacak arkadaşlar. Ve kutu açılımına geçelim. Tabii ki burada kısaca bir çekim yapacağım. Çok güzel bir el kitapçığı var şöyle. Ben de ilk defa sizinle birlikte açıyorum gördüğünüz üzere. Pateni deneyeceğim. Umarım 37,5 olur ve geri göndermek zorunda kalmam arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde muhafaza edilmiş iç kısmı. Tadam! Bakar mısınız ürünün güzelliğine, şıklığına? Tanıtımını tabii ki daha sonra yapacağım. Bu kısa videoları da ekleyeceğim. Öpüyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni kıpır kıpır sımsıcak bir video konusuyla daha karşınızdayım. Ama video konusundan önce saç modelim nasıl olmuş? Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Yeni konu bulamadığımdan değil. <clears throat> Kesinlikle yaz tatilinden dolayı havuzdan, güneşten, denizden vakit bulup size vakit ayıramadığım için öncelikle özür diliyorum. Bana hakkınızı helal edin. Nurcan Hanım yeni video ne zaman gelecek? Konusu ne olacak derken işte yeni videomuzun konusu arkadaşlar paten. Rollerblade patenleri, hatta pateni, hatta nasıl kayacağımızı birlikte izliyor olacağız arkadaşlar. 30 yıl sonunda, hadi 5'ini de öyle çıkartalım aradan, 25 yıl sonunda ilk kez yeniden paten kayıyorum. Nasıl mı? Gelin birlikte izleyelim. Bunu çekmeliyim bir dakika.
Abi kayamayınca biz. <laughs> Bekle geliyoruz. Herkesin içinde bir çocukluk yatar ve çocukluk aşkı olan bir oyuncağı vardır. Benim de tabii ki ne merak ediyorsanız hemen gösteriyorum. Tatam! Patenler ve paten aşkına diyorum arkadaşlar. Çocukluğumdan beri gerçekten söylüyorum çok sevdiğim bir oyuncak. Yıllarca kullandım. Kendime ait bir patenim olmamasına rağmen mahallede en iyi kayan çocuk bendim. Çünkü annem babamdan gizlice beni paten kurslarına yazdırdı. Buz patenine götürdü. Aynı zamanda eve paten almamız yasak olduğu için bisiklete binebiliyordum, top oynayabiliyordum ama bu şekilde kendime zarar verebileceğim ürünleri babam eve pek sokmazdı arkadaşlar. O yüzden annem de <laughs> babamdan gizli bana paten kullanmayı öğrettirdi. Ben de komşunun çocuklarının patenlerini alarak ilk bu işe sokakta başladım ve biliyorsunuz ki daha önceki patenler şimdikiler gibi özel tasarım vesaire ayakkabı şeklinde değil, kırtasiye patenleri bayağı bir ağırdı. Siz itmedikçe kesinlikle kayamazdınız. Böyle bir hantal kayma ifadesi oluyordu sizde. Ama kesinlikle bu yeni patenlerle arasında dünyalar kadar fark var. Bunu birlikte de göreceğiz arkadaşlar. Geçmişte benim gibi bir 30 yıl olmuştur sanırım paten kullanmayalı. Hadi 5 yıl kullanmış sayalım kendimizi. Kesinlikle bir 25 yıl olmuştur hiç kaymayalı. Hatta patenin önünden geçmeyeli arkadaşlar. Ama gerçekten de en sevdiğim ürün olduğu için şu an 36 yaşındayım. Eylül ayında tam 36'yı doldurmuş oluyorum. Çocukluk aşkıma geri döndüm. Tabii ki burada Mansur arkadaşıma çok teşekkürlerimi sunuyorum. Aslında paten sayesinde tanıştım. Araştırmalarım sonucunda YouTube kanalına ulaştım. Buraya bir yere <laughs> YouTube kanalını koyacağım arkadaşlar. Reklam kokuyor biliyorum ama olsun. Siz de eğer paten konusunda fikir almak isterseniz ya da kullanmış olduğu patenleri görmek ve incelemek isterseniz onun kanalına da abone olabilirsiniz. Kendisiyle dediğim gibi paten konusunda acaba hangisini alsam, yıllardır kaymıyorum, tekrardan kayabilir miyim mi konuşurken arkadaş olduk sevgili Mansur'la. Sağ olsun bana ne yapmam gerektiğini, nasıl bir paten almam gerektiğini, önemli olan ayrıntılarını en ince ayrıntısına kadar anlattı. Çünkü ben böyle ihtişama sahip bir paten kullanmadım. Dediğim gibi kırtasiye patenleri vardı. 50-100 lira yani o zamanların parası bilmiyorum ama şu an öyle. Hani bu marketlerde falan satılan patenlerden.
Ben tabii kendime rollerblade aldım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tekerlekleri silikonlu, işte diğer patenlere göre performansı daha güçlü bu patenlerin arkadaşlar. Çok hızlı kayıyor. Yani ben bir adım attığımda diğer patenlere oranla 5 adım hızlı gidiyor. Bilginiz olsun. Ama nasıl kaydığımı, ilk gün nasıl kaydığımı buralarda bir yerde göstereceğim. Hatta boşluk bir yer bulamazsam da bu şu an dış ses olacak size. Bilginiz olsun. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar Elif Naz kuzenim oluyor. Kendisini tanıyorsunuz zaten. O jumplarda biliyorsunuz. Zıplama hareketleri yapıyor. O da yeni yeni başladı. Onun haricinde diğeri Cankitellam Emel. Onu da aslında bilirsiniz. Bu saç örgülerimi açarken afro dalgalarımı birlikte açmıştık arkadaşlar. Onun da yeni bir pateni var. Onun pateni benimkinden farklı. Önden çekiçli diyorum ben ona. Önden frenli bir patene sahip kendisi. O da yeni yeni yıllardır çocukluğunda kaymıştı. Ama yeni yeni kaymaya başladı bizim gibi. Gördüğünüz gibi benim pateni açtığım ilk gün kayışım mükemmeldi. <laughs> Tamam mütevazi olmayayım dedim ama yani ilk güne nazaran iyiydi. Çocukluktaki kaymış olduklarımın hepsi galiba bir anda hücumla aklıma geldi. Bir kaydım, böyle bir sendeledim. İkincisi biraz daha iyi, üçüncüsü biraz daha iyi derken en son Serhat'la birlikte Koruköy'de kaymaya başladık arkadaşlar. Ve performansımı gerçekten görmeniz lazım. Dudak uçuklatıyor, konuşamadım, dudak uçuklatıyor. Efsane bir paten kayması oldu. Paten kayması. Efsane bir paten kendi kendine kaydı. Efsane bir kayış yaptım arkadaşlar. Bu cümle de pek güzel olmadı. Nasıl bir cümle eklemem gerekiyor buraya? Kayışım mükemmel oldu. Çok güzel kayarım. En iyi ben kayarım. Mükemmel kayarım. En iyisi benim. Yapıştır. Yani kendi kendime hep böyle motivasyon tabii ki yaptım arkadaşlar. Motivasyonumu hep yüksek tuttum. Çünkü neden? Hep daha iyisini yapabilmem için Nurcan başarırsın, kayarsın, harikasın, bravo, en iyisi sensin diye diye kendimi böyle güçlendiriyorum arkadaşlar. Bunun haricinde mutlaka ama mutlaka birkaç ekipmandan bahsedeceğim size. Siz de sıfırdan başlıyorsanız ya da daha önce de kullanmış benim gibi ve sonradan tekrar kullanmak istiyorsanız mutlaka bu aparatları alın arkadaşlar. Ben Roches marka bir kask aldım kendime. Küçükken biliyorsunuz ki yani ne kask kullandım ne kol dirsek aparatları kullandım. Hiçbir şey kullanmadan böyle yoldan bastırdım, kaydım gittim arkadaşlar. Düşe kalka öğrendim. Küçükkenki düşme veya başımıza bir şey gelme riski sıfır gibi düşünürken şimdi daha bir tedirginim. Acaba bir şey olur mu? Acaba şöyle olur mu? Ya çocukken gerçekten söylüyorum size, efsaneymişiz biz ya. Hani o He-Man, Superman olayları, Pikachu <laughs> olayları gerçekten bizmişiz yani. Başımıza hiçbir şey gelmeyecekmişiz gibi yaşamışız. Ama şu an biraz daha tedirginim arkadaşlar kullanırken. O yüzden bir tane Sağlam kask aldım ki sağlam kafa sağlam vücutta bulunsun diye. Gördüğünüz üzere kafamı S sanıyordum ama mediummuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim gibi ufak 52-54 arası kafaya sahipseniz small'u kesinlikle almayın. Çocuk grubuna giriyor. Medium'dan almaya başlayabilirsiniz. Bunun linklerini koyacağım arkadaşlar. Nereden aldım? Trendyol'dan aldım. Patenlerimi de Trendyol'dan aldım. Ama ekipmanlarımı farklı bir firmadan aldım. Onun linkini de koyarım arkadaşlar. İncelersiniz. Aynı zamanda burada ellik dediğim, dirseklik, kolluk dediğimiz ekipmanlar da var. İkisini de aynı yerden aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde bir paket halinde geliyor. Mutlaka alın. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Normal paten kullanırken bir şey takmıyorsunuz ya. Bence takıldığı zaman çok daha böyle profesyonel ve güzel olarak, görsel olarak çok güzel duruyor. Aynı zamanda bence vücut anatominiz de güzelse seksi duruyor arkadaşlar ekipmanlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir video konusunun daha sonuna geldik. Eğer ki hala daha beni takip etmiyorsunuz ki çok üzülürüm. Takip etmeyi, bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, bu videodan arkadaşlarınızın, kankilerinizin de haberi olsun istiyorsanız paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İçinizdeki çocuğu asla öldürmeyin. Hoşça kalın.